Nedim Şener, Hürriyet. İsveç'te devlet destekli provokasyonun amacı ne? Herhangi bir komplo teorisi üretmek için vakit kaybetmeye gerek yok. Her şey çok açık. İsveç, Amerika Birleşik Devletleri'nin emperyalist hegemonyasının aracı haline dönüşen NATO'ya üye olursa akıbetinin Ukrayna ile aynı olacağını biliyor. Bu yüzden Amerika'ya NATO'ya girmek istemiyorum diyecek cesareti olmadığı için NATO üyeliğini engellemesi için Türkiye'ye yönelik alçakça provokasyonlara girişiyor. Amerika, NATO'yu kullanarak yeni hegemonya stratejisini iki bin yirmi bir yılı Şubat ayında Amerikan Başkanı Joe Biden'la Münih Güvenlik Konferansı sırasında şu sözlerle duyurmuştu. Ben sözünün eri bir adamım. Amerika geri döndü. Bugün kısa bir süre önce başladığım görevde Amerika'nın başkanı olarak konuşuyorum ve tüm dünyaya çok açık bir mesaj gönderiyorum. Amerika geri döndü. Transatlantik İttifak geri döndü ve geriye bakmayacağız. Amerika geri döndü sözünün anlamı. NATO üyeliği vaadiyle Ukrayna'yı adeta Rusya'nın kucağına attı. Amacı da buydu zaten. Sadece Ukrayna'yı değil, Avrupa'yı da çatışmanın parçası haline getirdi. Amerika bununla da yetinmedi. NATO'nun sınırlarına kadar genişlemesine karşı olan Rusya'yı kışkırtmak için bu kez Finlandiya ve İsveç'i koz olarak kullanmaya karar verdi. Rusya'nın işgaline karşı Ukrayna'ya sadece silah yardımı yaparak ateşi körüklemeyi tercih eden Amerika, bu kez İsveç ve Finlandiya'yı NATO üyesi yapma girişimiyle Ukrayna topraklarında yaşanan savaşı Avrupa'nın içlerine kadar yayma kararlılığını gösterdi. Biden'ın "Amerika geri döndü, Transatlantik İttifakı geri döndü" sözlerinin anlamı buydu. Üçlü mutabakat. Geçen yıl Haziran ayında İspanya'nın başkenti Madrid'de yapılan NATO zirvesinde Türkiye, İsveç ve Finlandiya mutabakat metni imzalamış, bu ülkeler terör örgütü P K K, Y P G ile FETÖ gibi örgütlerin faaliyetlerinin yasaklanacağı sözü vermişlerdi. Türkiye iki ülkenin NATO üyeliğine desteğini bu şarta bağlamıştı. Her iki ülke kağıt üzerinde ve söylem olarak olumlu tutum alsa da yaşanan olaylar tam tersi yönde gelişti. Yasal düzenleme yapmasına rağmen P K K Y P G terör örgütü üyelerinin Stockholm sokaklarında rahatça eylem yapması, bin dokuz yüz seksen üç yılından beri terör örgütü olarak tanıdığı P K K'nın ve ona bağlı yapıların varlığını sürdürmesiyle İsveç adli makamlarının P K K ve FETÖ mensuplarının Türkiye'ye iade edilmesini önleyen kararları bunu gösteriyordu. Teröristlerin eylemleri arttı.
Sonradan yanlış anlaşıldım diye açıklama yapsa da İsveç Başbakanı Ulf Kristersson'un Türkiye bizim yapamayacağımız ve onlara vermek istemediğimiz şeyleri bizden istiyor, siyasi iradenin tercihinin de bu olduğunu gösteriyordu. Nitekim son aylarda P K K terör örgütünün Avrupa'daki merkezi konumundaki İsveç'te gerçekleştirdiği eylem sayısı azalmak bir yana gittikçe arttı. Ama bu yetmedi. Türkiye'yi tahrik edecek başka eylemlerin gerektiğini düşünmüş olmalılar ki alçakça provokasyonlara başladılar. İsveç makamlarının izni. Sadece P K K terör örgütünün propagandasına göz yummakla kalmayıp Türkiye'yi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı en son İslam dinimizin kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'i hedef alan eylemler gerçekleştirdiler. Genelleme yapmamı yadırgayanlar için hatırlatmak isterim. Tüm bu provokatif eylemler İsveç resmi makamlarının izni ve koruması altında gerçekleştiriliyor. İsveç resmi makamlarının izniyle gerçekleşen eylemler için ırkçılık ve nefret suçu değerlendirilmesi bile hafif kalırken bir de ifade özgürlüğü ve demokrasi olarak hoş görülmesi İsveç devletinin bu provokasyonların ortağı olduğunu gösteriyor. İfade özgürlüğüymüş. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kuklasının ayaklarından ters asılması, posterlerinin yerlerde çiğnenmesi ve benzeri alçakça eylemlerin Türkiye'yi tahrik etmek ve İsveç'in NATO üyeliğini engellemesi için yapılan provokasyon olduğunu gösteren en önemli olay, Türkiye Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakma eylemidir. Aşırı sağcı politikacı Rasmus Paludan, cumartesi günü Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Türkiye'nin tüm uyarılarına rağmen provokatif eylemini gerçekleştirdi ve Kur'an-ı Kerim yaktı. İfade özgürlüğü adı altındaki alçakça provokasyonunu bir adım daha ileri götüren Paludan, İslam peygamberi Hazreti Muhammed'e yönelik hakaret içeren bir karikatür de açtı. Paluda'nın açtığı dövizde "Muhammed duşta" ifadesi yazdı. Paludan'ın eylemi sırasında İsveç polisi sadece ona yönelik güvenlik önlemleri aldı ve müdahale etmedi. Türkiye NATO üyeliğini engellemeli. Sağduyu sahibi herkes ve her ülke İsveç makamlarından bu eylemi engellemesini, en azından kınamasını bekler değil mi? Tam tersine İsveç basınına konuşan İsveç Dışişleri Bakanı söz konusu eylemi demokrasimizin bir parçası olarak nitelendirdi. Twitter hesabı üzerinden bir açıklama yayınlayan İsveç Başbakanı Ulf Kristersson da İfade özgürlüğü demokrasinin temel bir parçasıdır. Ancak bir şeyin yasal olması mutlaka uygun olduğu anlamına gelmez, dedi. Tüm Müslüman dünyasını hedef alan bu alçakça eylemin Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde gerçekleşmiş olması, provokasyonun özel olarak Türkiye'ye yönelik planlandığını gösteriyor.
P K K terör örgütünün eylemleri gibi Kur'an-ı Kerim yakılmasına izin veren İsveç makamlarının eylemi engellememesi, eylem yerini dahi değiştirmemiş olması, sonrasında da ifade özgürlüğü, demokrasi diye sahip çıkması tek şeyi gösteriyor. Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğini engellemesini istiyor. O zaman Türkiye de gereğini yapmalı. Nedim Şener, Hürriyet.